İtalyan Agorası burası. Şu an burada önceki yıllarda işte insanlar İtalyan Agorası burası şu anda. Ve burada insanlar önceden e, marketler, işte alışveriş yapılabilecek yerler kendilerini inşa etmişler zamanında. E, hayatlarını bu şekilde devam ettirmeye çalışmışlar. E, şöyle görüyoruz. Burada bookshop dediğimiz yani küçük küçük mini marketler. İnsanları yaşamlarını devam ettirebilmeleri için önceden bu şekildeymiş hayat. Gerçekten taşlardaki o tarihi dokuyu, o hissi, önceki yıllarda insanların nasıl yaşadığını çok enteresan bir olay gerçekten. Ee, burada bu atmosferi yaşayıp burada bu tarihi hissedebilmek gerçekten çok güzel. Burada şu anda bu e, aslan figürlerinin replikaları mevcut. Bu replikaların e, orijinali şu karşımızda gördüğümüz Delos Müzesi'nde. Şu anda restorasyonda olduğu için oraya girmemiz mümkün değil. E, ismini tam hatırlayamasam da Apollo'ya, Apollo'ya e, dedicated, yani Apollo'ya verilmiş, Apollo için e, ona ithafen böyle bir çalışma yapılmış. Yaklaşık dokuz ila on dokuz sayılarını kesinlikle bilinmiyormuş. Yani tam bilinmiyor sayıları. dokuz veya on dokuz diye bir söylentisi varmış. İşte burada gördüğünüz bu aslanları. Bakın şuradaki iki tanesinin zaten şeyi yok. Bunlar zaten replikaları şu anda burada. Az önce dediğim gibi. Ee, sayılarını tam olarak kaç tanesini e, hediye etmiş e, bilinmiyor. Tabii ki Apollo'ya. Delos'ta neler var? Kleopatra'nın evi var. Tiyatro salonu var. Tiyatro, eski antik tiyatro var. E, temple'lar var böyle e, ibadethane tarzı bir şey. E, ondan sonra stadyumlar var. Müzeler var. E, Bu aslanlar var. Laksian e, aslanları. E, Alopo, Apollo'ya e, ithaf edilmişti bunlar. E, konuşmuştuk bunları. Dükkan, küçük mini e, workshoplar, dükkanlar var. İşte bir sürü şey var burada. Evet. Çık çık bitmiyor yollar. Delos'un Delos adasının en yüksek noktası şu anda burası. Oh, görüldüğü üzere bu taşlar acaba insanlar mı böyle üst üste koyup kendilerince görsel bir şov, şov yapmaya çalışmışlar, anlayamadım ama çünkü böyle durması enteresan yani. Evet, muazzam bir manzara. Çok harika gözüküyor. Ben de burada böyle bir kolay taşları aldım şov için, yoksa yanlış anlamayın. Bu kadar kolay bir şeye benzemiyor. Do you think? Ah. Bazen zorlamamak lazım işte. Bazen evet, bu kadar oldu. Delos'ta bir tiyatro salonu. Deatpoton tiyatrosuymuş.
Ecological parking in January. Probably this
Buralarda şimdi ee, Kleopatra'nın evi falan da var burada. Öyle. Bunlar böyle mini evler.
I want my six years.
Burası da Kleopatra'nın eviymiş. Ee, evler birbirlerine e, odaları bağlantılı. Kleopatra zamanında burada yaşamış. Delos'ta, Mykonos'a yakın bir adada. Şöyle resimlerde de görüldüğü üzere önceden insanlar burada restorasyonlarını yapıp bu şekilde görebiliyoruz.
Burada şimdi e, Maison de Dionysos, Dionysos'un evi mesela şu an burası. Az önce şu arkamda gördüğünüz şurası da Kleopatra'nın evi. E, buralarda çeşitli e, insanların evleri zamanında buralarda yaşamışlar şöyle. Odalar birbirlerine e, bu şekilde bağlanmış. Günümüze kadar yaşatmaya çalışmışlar bu mirasları bizlere. Buraya gelip bunları görmek de gerçekten taşların sağlamlığı, yani oynatmaya çalışsanız oynatamazsınız. E, şu andaki eski zamanında nasıl ayarlamışlarsa gerçekten takdire şayan. Yani şu anda resmen bu eski zamanlarda yaşayıp e, bu tarz yerlerde insanların nasıl bir yaşam gerçekleştirdiğini hep görmek isterdim. Yani şu odalarda işte şurada e, eserlerin bazılarını böyle burada granitten yapılmış işte çoğu bunları burada saklayıp e, turistlere sergiliyorlar. Elveda Delos Adası. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.